Beşiktaş evinde Medipol Başakşehir'i konuk ediyor. Rafa Silva. Rafa. Ondan pas Joao Mario, harika pas şimdi araya Rafa Silva, sol ayak Muhammed Şengezer. Joao Mario geriye Onur. Mario. Rashica. Rashica güzel bir hareket geldi Rashica'dan, topu kaptırır gibi oldu. Şimdi Rafa Silva araya girdi, aldı topu. Rafa. Rafa çekti. Pası güzel, Rashica'ya vurabilecek mi? Son anda Berat araya girdi. Jetson. Joao Mario. Joao Mario harika bir arabası. Rafa Silva geliyor. Rafa Silva! Savunmada Bağ'ın hatasını harika değerlendirdi. Rafa Silva golü atıyor. Beşiktaş yıldızıyla gülüyor. Şimdi Chamberlain, Joao Mario, Rafa Silva güzel döndü. Rafa, Rafa sağını aldı. Rafa Silva az farkla dışarıda. Takip etmeyi ve beğenmeyi de unutmayın. Deniz, Deniz sıyrılıyor birer birer. Deniz şık bir hareketle geldi. Deniz şimdi sokuldu sağ kanatta, bomboş Yusuf. Yusuf vurdu gelişine. Çok kötü bir vuruş. Ve Beşiktaş bu maçtan 1-0 galip ayrılıyor.